Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. Kısasun Nebiyyin derslerimize devam ediyoruz. Beşinci bölümdeyiz. Hud Aleyhisselam'ın kıssasını okuyoruz. Hud'un er-Rasulü. Hud Aleyhisselam Rasuldür, peygamberdir. Bu müpteda alıyor, Er-Rasul de haberi oluyor. Normalde müpteda, marife, haber, nekra gelir. Burada Hud Aleyhisselam belli zaten. Bu yüzden marife, bakmayın orada nekra olduğuna. Er-Rasul ise haber, normalde nekra gelmesi lazım ama elif lamlı gelmiş. Neden? Bazen haber tekit amaçlı, işte Resul budur manayı güçlendirmek için bu şekilde marife gelebilir. Dolayısıyla buna aldanmayacağız. Hudun er-Rasulü. Hud aleyhisselam Rasuldür, elçidir, peygamberdir. Ve eradallahu, Yüce Allah irade etti. Bakın irade kelimesi. Mürid de buradan gelir. İradesini şeyhine teslim eden. Ve eradallahu en yursile. Yüce Allah göndermeyi diledi. En yursile neydi? Müevvel mastardı. Bak göndermek oluyor. Normalde gönderiyor. Göndermek fiile bağlıyoruz. Göndermeyi diledi. Yüce Allah göndermeyi diledi. Kime? İlâ adin, Ad kavmine. Ne göndermeyi diledi? Rasulen. Bir elçi göndermeyi diledi. İnnallâhe, neden Allah'e nasb oldu? İnnenin ismi olduğu için. İnnallâhe la yerfa, gerçekten Allah razı olmaz. Li'ibadihil kufra, kullarının küfrüne razı olmaz. Biz buna ne diyoruz? Yüce Allah'ın küfre rızası yoktur. Ancak iradesi vardır. Bunun olmasına izin veriyor, müsaade ediyor. Ama rızası yok. Rızası nerede? İmanda. İnna Allah, gerçekten Allah la yerza li ibadil fura. Kulları için küfre razı değil. İnna Allâhe, gerçekten Allah la yuhibbul fesade. Fesadı sevmez. Fil ardı, yeryüzünde. Yeryüzünde fesadı sevmez, istemez. Ama buna izin verir, müsaade eder. Ve kâne âdun, Ad kavmi la yesta'milûne, kullanmıyorlar. İsti'mal etmek. Bakın bu istifal babından. Yesta'milûne, kullanıyorlar demek. La yesta'milûne, kullanmıyorlar. Ukulehum, akıllarını. Akıl kelimesinin çoğulu ukul. Ukala da buradan geliyor. Akıllarını kullanmıyorlar. İlla, ancak şunda kullanıyorlar. Ne demiştik? La ile illa'yı çıkartın. Bana o şekilde verir. Akıllarını kullanıyorlar. Neyde? Fil ekli, yeme ve şurbi, içme, ve lehvi, eğlence, ve la'ibi veya ve la'bi, oyun. Akıllarını başka ve bina'il buyuti, ev yapımında. Akıllarını sadece ev yapmak, oynamak, eğlenmek, yemek, içmekte kullanıyorlar. Başka hiçbir şeyde kullanmıyorlar. Tanıdık geldi mi? Evet, tanıdık değil mi? Vakat fesedet ukuluhum. Onların akılları ifsat oldu, bozuldu. Sürekli bunlarla uğraşırsa ne olur? Akıl melekelerin zaten ifsada uğrar.
Ukulum bakın akılsız çoğul olduğu için müfret müennes hükmünde, o yüzden fesedet geliyor. Li'ennehum çünkü onlar la yesta'miluneha akıllarını kullanmıyorlar. Fit dini din konusunda kullanmıyorlar. Vakan zaten ne deriz? Bütün kafirler, müşrikler akılsızdır. Akıllı olsalar zaten Müslüman olurlardı. Vakana adun ad kavmi ukalâe fit dünya. Dünya hayatında akıllılardı sözde yani. Zeka demek istiyor. Yani kafaları dünyaya çalışıyor. Agbiye fit dini. Din konusunda ise aptal ahmaklardı. Bak kânen ismi olduğu için adun ötüre geliyor. Haberi nasb geliyor. Burada da aynı şekilde haber olduğu için nasb geliyor. Agbiye, gabi, aptal, ahmak demek. Din kelimesi de daha önce söylemiştik. Ceza manasına geliyor. Karşılık vermek. Akıl kelimesi ise bağlamak demek. Bu bağlantılar diyorlar ya, nöronlar birbirleriyle bağlantı kurarak akıl, akletme gerçekleşiyor. Bu açıdan da aslında muhteşem bir kelime. Bağlamak demek. Ya'budûnel hicarete taşlara tapıyorlar. Ve lâ ya'kilûne akletmiyorlar. No, bak din konusunda aptallar yani, gidiyorlar. Onca güzel binalar yapıyorlar. Kayayı oyuyorlar. Yemesini, içmesini, eğlenmesini biliyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Önceki insanlar yemesini, içmesini, eğlenmesini bizden daha iyi biliyorlar. Yani bu insanlar yemesini, içmesini, eğlenmesini bilmiyor. Ona rağmen taşa tapıyorlar ve akletmiyorlar. Fe eradallahu bunun üzerine Yüce Allah bak fe. Bunun üzerine Yüce Allah irade etti. Neyi? En yursile ileyhim onlara göndermeyi, rasulen bir elçi göndermeyi. Ama nasıl bir elçi? Nekreden sonra onun sıfatı oluyor. Yehdihim. Onlara doğru yolu gösterecek bir elçi göndermeyi göndermeyi bakın müevvel mastar Yüce Allah irade etti. Yüce Allah onlara hidayet edecek bir elçiyi onlara göndermeyi irade etti. İstedi, diledi. Eradallahu Yüce Allah irade etti, diledi. En yekûne hâzer rasûlü bu Resulün, bu elçinin olmasını diledi. Bu hâzer ne oldu şimdi? Sıfatı oldu değil mi? İşaret sıfatı. Kânen ismi olduğu için de ötüre geldi. Min enfüsihim kendi nefislerinden olmasını irade etti. Kendi nefislerinden olmasını diledi. Bu ne demek? Yani onlardan birisi, içlerinden birisi, tanıdık birisi. Ne oluyor böyle olunca? Onların içinden olunca ya'rifunehu onu tanıyorlar. Örf buradan gelir bakın. Arif, irfan hepsi buradan gelir. Örf bilginin nakledilmesi oluyor. Adet davranışın nakledilmesi oluyor. Örf adetimiz diyoruz ya. Örf geçmişe dair bilgilerimizin aktarılması, devam edilmesi. Adet ise geçmişe dair davranışların aktarılması, devam etmesi. Başka ve yefemune kelamehu ve onun kelamını anlayabiliyorlar. İşte onun kelamını, sözlerini anlayabildikleri, kendisini tanıdıkları, yani yabancı birisi olmayan, kendilerinden bir elçiyi onlara göndermeyi diledi. Kâne Hudun zâliker rasûle. İşte bu elçi Hud idi. Kâne'nin ismi, Kâne'nin haberi. O yüzden nasb geliyor.
Vulide doğdu fi beytin şerifin. Şerefli bir evde doğdu. Bak vulide böyle doğuruldu gibi filan hani meçhul anlatıyoruz da öyle değil aslında. Doğdu diye tercüme ederiz bunu. Vulide fi beytin şerifin. Şerefli bir evde doğdu. Fi adin. Ad kavminde şerefli bir evde doğdu. Ve neşe ala aklin ve salahin. Ve büyüdü. Neşet etmek, büyümek. Ne üzere büyüdü? Aklin ve salahin. Akıllı bir şekilde büyüdü. Ve salahin, salahin mesela doğruluk, dürüstlük, iyilik, erdemlilik diyebiliriz. Akıllı ve erdemli bir şekilde büyüdü. Hud aleyhisselam Ad kavminin içerisinde akıllı ve erdemli bir şekilde büyüdü. Çok şerefli bir evde doğdu. Beytin şerifin nekra geliyor. Bu tazim ifade eder, büyüklüğünü gösteriyor. Çok şerefli bir evde demek. Evet, burada kaldık. altıncı bölümden devam edeceğiz. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.